İbrahim Kiras, 5 Şubat 2022 Karar. Neyi muhafaza ediyorsunuz acaba? Roma'daki Santa Petronius Bazilikası'nın yanı başına bir AVM yapıldığını, Strasbourg'daki Notre Dame Katedrali'nin kulesinin önünü bir apartmanın kapattığını, Londra'daki Westminster Abbey'nin arka bahçesine lokanta açıldığını, Bremen'deki St. Petri Dom'un duvarının dibine bir gecekondu kondurulduğunu tahayyül edebilir misiniz? Gerçi biz tahayyül edebiliriz ama İtalyanlar, Fransızlar, İngilizler, Almanlar edemez. Biz maalesef alışkınız bunlara. İstanbul'daki, Edirne'deki, Bursa'daki ecdat yadigarı eserler bir yana, İslam coğrafyasının en kutsal yeri olan Mekke-i Mükerreme'de gökdelen otellerin tepesinden baktığı Kabe-i Muazzama dört bir yanını kaplayan beton bloklarla boğulmuş durumda. Hem Mekke'de hem Medine'de asr-ı saadetten bugüne intikal edebilmiş hatıralar inşaat makineleriyle tek tek yok ediliyor. Çok cılız itirazların dışında İslam dünyasından buna karşı ses de çıkmıyor. Demek ki bu bir zihniyet meselesi öncelikle. Bu zihniyette büyük ölçüde beşeri ihtiyaçlar piramidinde kültürün, sanatın, estetiğin, maneviyatın yani bilcümle medeni değerlerin daha doğal ihtiyaçlar kümesinin altında kalmış olmasının eseri. Maslow'a göre insanın en başta fizyolojik ve biyolojik ihtiyaçları giderilmeden bunun bir üstünde yer alan güvenlik, ardından sevgi, saygınlık, estetik ve son olarak kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarına sıra gelmiyor. Türkiye'de her ne kadar bugünlerde ciddi ekonomik sıkıntılar mevcut olsa da toplumun geneli için doğal ihtiyaçların karşılanması evresinin çoktan geride bırakılmış olması gerekmiyor mu? Öyle anlaşılıyor ki tarihi miras zihniyet alanında hüküm sürmeye devam ediyor. Osmanlı sisteminin çözülme devirlerinde ortaya çıkan büyük ekonomik sıkıntılar, merkezi idarenin zayıflaması, hukukun yozlaşması ve kaybedilen topraklardan ana vatana geri çekilen büyük kitlelerin iskanı gibi meseleler İstanbul'daki düzeni de alt üst etmişti. Bilhassa 19. yüzyılda önce 93 Harbi'nde sonra Balkan Savaşları'nda yüz binlerce insan İstanbul sokaklarına yığıldı. Cami avluları, okullar, boş arsalar, muhacir aileleriyle doldu taştı. Daha 18. yüzyılda Topkapı Sarayı bahçesinin dış duvarlarına kondurulmuş olan gecekondu lojmanlar bugün Soğukçeşme Sokağı adıyla tarihi bir değere dönüştü. Daha yakın zamanlarda da yanlış bilmiyorsam 1980'li ve 90'lı yıllarda müzede görev yapan memurlar için yine lojman olarak Topkapı Sarayı'nın bahçesinin Marmara tarafındaki sur duvarlarına gecekondular yapılmıştı. Galiba onlar AK Parti iktidarının ilk dönemindeki Ertuğrul Günay'ın Kültür Bakanlığı sırasında yıkıldı.
İstanbul'da Selatin Camii külliyelerinin işgali aslında Osmanlı'nın son zamanlarında başladı. Bu külliyelerin çoğunun kütüphanesi, medresesi, hamamı, ahırı, yemekhanesi vesaire bugün başka ellerde başka işlevler görüyor. Süleymaniye'nin etrafındaki binalara bu gözle bakarsanız fark edeceksiniz. Külliyenin birçok bölümü kayıp durumda bugün. Geçmiş zamanların ihtiyaç hiyerarşisi çerçevesinde belki doğal karşılanabilecek bu hoyratlık şimdiki zamanın şartlarında ne ifade ediyor peki? Zihniyetin sürekliliği prensibini mi? Kendi adlandırmalarına göre muhafazakar bir iktidar var Türkiye'de. Gel gelelim ne doğal çevre, ne tarihi doku, ne de eşsiz kültürel varlıklar için muhafaza kaygısı güdülüyor. Altın kazma ülkenin her yanında önüne gelen taşınmaz değerin üstüne iniyor. İşte son olarak Süleymaniye'de karşımıza çıkan görüntü. İstanbul'un eşsiz tarihi silüetini oluşturan en önemli yapılardan birinin maruz kaldığı hoyratlık karşısında siyasi iktidar sessiz, taraftarları ise bahane bulma yarışında. İşin daha acı tarafı, ilk anda gördükleri fotoğrafa isyan edenlerin bir bölümü inşaatın tanıdık bir sahibi olduğunu öğrenince seslerini kestiler. Eskiden iyi tanıdığımız ama son yıllarda tanıyamaz olduğumuz bir vakfın yaptırdığı yurt binasının inşaatıymış bu. Daha önce de burada değinmiştim. Bazı sivil toplum kuruluşlarının öğrenci yurdu işletme merakının tuhaflıklarına. Adı vakıf olan ama faaliyetlerinin çoğunda artık kamu kaynaklarını kullanan kuruluşların ne kuş ne deve diyemediğimiz hallerine. Muhafazakar diye adlandırılan camianın beton aşkı her şeyin üstünde. Ne var ki ecdat retoriğiyle Osmanlı mirasına sahip çıkma iddiasıyla, medeniyet tasavvuru laflarıyla kabili telif olmayan bir tutum bu. İbrahim Kiras.